Evrimcilerinden Thomas Huxley'e yazdığı bir mektupta söylüyor bunu. Teorim sadece birçok kusur ve delikleri olan, delikleri de olan bir hipotez paçavrası. Sorum şu ki acaba bu paçavranın herhangi bir kıymeti var mı? Ya kendisi söylüyor bunu.
Evet.
Paçavra olduğunu o biliyor. Sadece masonların e, onu baskısıyla o kitabı hazırlattırıyorlar. Tabii yirmi yedinci derecede mason.
Pohpohlamasıyla tabii.
Yani Darwin'in bir tane vasfı var, mason olması.
Evet.
Süper cahil, gittiği her okuldan atılan, değil mi? O gemiye çıkıyor, işte gemiyle yolculuk yapıyorlar. Hiçbir gözleme dayandırmıyor. Zaten çok itirafları var. Yani uzun bir liste var. Onu da okuyabiliriz ama e, vaktimiz kısıtlı olduğu için. E, kendisi söylüyor zaten. Mesela gözü düşünmek beni buz gibi yapıyor diyor. Tavus kuşunu düşünmek hasta ediyor diyor.
Evet.
Ara geçiş formu yoktur diyor. Ara geçiş formu yoktur demek zaten evrim yoktur demek. Yani iddiasının olmadığını kendisi kanıtlıyor zaten kitabında. Ve e, bunu kanıtlayan çok somut kriterler var. Bir kere evrimin olmadığını diyor ki evrim, evrimi sadece ara geçiş formlarına görebiliriz diyor evrimin kanıtlarını. Sonra kitabın ilerleyen bölümünde diyor ki ara geçiş formları yoktur diyor.
E o zaman niye iddiada devam ediyorsun? Çünkü arkadan destekliyorlar. Biz sana para da verelim. Bak işte biz sizinle destekleyelim. Sen işte kitabını da yaz. Bu fikirleri ön plana çıkar diye bu şekilde şey yapmışlar. Kandırmışlar kendisini de. Çünkü bakın kendisi de söylüyor zaten. Çünkü elde bir bilimsel veri varken o bir e, kıymet arz eder. Öyle değil mi? Kendisi de o kıymetsiz olduğunu, iddiasının bir tamamen fantezi olduğunu bakın şöyle söylüyor. Diyor ki e, bir türün diğerine değişimine ilişkin hiçbir kanıt yoktur. Tek bir türün değiştiğini kanıtlayamayız diyor. Başka bir yerde de şöyle söylüyor. Görüşlerim sayısız miktarda zorluklarla dolu olduğunu göremeyecek kadar kör olduğumu sanma. Kendisi de biliyor yani böyle bir iddiada bulunmanın aslında körlükle e, addedilebileceğini, isimlendirilebileceğini o da biliyor.
Evet.
Ve diyor ki bakın başka bir e, alıntı. Oldukça iyi biliyorum ki spekülasyonlarım meşru bilimin sınırlarının oldukça ilerisine uzanmıştır. Yani bilimin zaten e, bilimi kısta sanmıyor. Kendisi de bunun farkında. Bunu zaten itiraf ediyor. Ve hayatını başka bir yerde de şöyle diyor. Hayatımı çoğu kez bir fanteziye adadığımı düşünüyorum diyor.
Evet.
Bir fantezi, bir masal. Yani öyle bir masal ki böyle o masalın kahramanları istedikleri şekle sokulabiliyor. Çeşitli sebepler öne sürülerek. Herhangi bir bilimsel kıymeti yok. Bu fantezi masalı yazan da bunun farkında. Ve bunu da itiraf ediyor. Bu kadar.
Evet. Dolayısıyla zaten her e, Darwinizmi savunan herkes e, bunun bir saçma sapan bir şey olduğunu bilir. Nitekim e, mesela o Habertürk'teki programda da iddia, e, iddia e, dile getirdikleri iddiaların hepsi bilimsel olarak geçersiz. Sadece bizim bulunmadığımız ortamlarda, yani karşılarında bilmeyen insanlar olduğu zaman bunları dile getirebiliyorlar. Şimdi bazılarına mesela örnek olarak verelim. Şimdi orada endosimbiyozis diye bir şeyden bahsettiler. Ee, benim de bulunduğum telefonla bağlandım. Hemen cevabını verdim ama şimdi tekrar hatırlatmakta yarar var.
Evet.
Endosimbiyozis dedikleri bunun, hatta e, daha sonra bunu Deniz Erge Özsoy denilen e, o Darwinist arkadaş e, diğer programda tekrar gündeme getirdi.
Endosimbiyozis'in iki işte hücrenin birleşmesinden bir başka hücre oluştu diyor. <laughs> Zaten şimdi ilk hücreyi açıklarken biz iki hücre varsa onun deyimiyle birleşiyorsa ki böyle bir şey de yok. E zaten hücre var demektir orada, mükemmel bir hücre var.
Evet.
Şimdi endosembiyozis dedikleri iddia süper saçma bir şey. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Lynn Margulis diye e, Amerikalı bir evrimcinin iddiası. E, bu e, evrimci e, Darwinist, arkada, Darwinist diyor ki Lynn Margulis, bir hücre var diyor. Bu hücre diyor başka bir hücreyi yutuyor diyor. Bundan diyor işte kloroplast gibi organeller, mitokondri gibi organeller oluşuyor diyor. Yani bir bakteri bir başka bir bakteri hücresini yuttuğu zaman işte bundan işte bitki hücresi oluşuyor diyor. Ve e, mitokondri denen enerji santralı oluşuyor, oluşuyor diyor. Bütün hücrelerde bulunan mitokondri. Şimdi bakın iddianın saçmalığı şurada. Bir kere bir hücrede mitokondri yoksa, onun iddia ettiği gibi o, diyor ya başka hücre yutmasından oluşuyor diye. E, o hücre zaten hayatta kalamaz. Öyle bir hücre olamaz mitokondrisi olmayan. Bir hücre diğer hücreyi yuttu diyelim onun gibi. Ki olabilir bu hakikaten. Başka fagositoz denen bir teknikle değil mi? Başka bir hücreyi yutabiliyorlar. Fakat o hücrenin içerisinde lizozom denen çok kompleks organeller var. Bunlar sindirici enzimlere sahipler. Dolayısıyla bir hücreyi diğer bir hücreyi yuttuğu zaman derhal sindirir onu o lizozomdaki enzimlerle, değil mi? Çok bilinen bir gerçektir, bilimsel bir gerçek.
Evet, yer onu. Evet.
Dolayısıyla bir hücrenin başka bir hücreyi yutup da onun başka bir şeye dönüşmesi imkansız, hemen sindirilir.
Evet.
Bu sefer eğer enzimleri yoksa, onların iddia ettiği gibi, değil mi? Onu da söyleyebiliyorlar. E o zaman da açlıktan ölür o hücre. Hiçbir şey sindiremediği için açlık hayatta kalabilir mi öyle bir hücre?
Mümkün değil.
Kalamaz. Şimdi diyorlar ki mitokondrinin ve bu kloroplast denen organellerin kendi D N A'ları var. Doğru. Kendi D N A'ları var. Hatta o e, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda mitokondrinin hani çift zar yapısı var ya, böyle girintili çıkıntılı, seyircilerimize de göstermiştik. Bundan dolayı güya bakteriye benzediğini, işte onun için herhalde bakteriden gelmiştir gibi böyle hayali senaryolarla ortaya çıkıyorlar. Şimdi e, evet,
Bir nükleer enerji santrali tesadüfen oluşmuş ve bir hücrenin içine girmiş, orada faaliyet gösteriyor.
ya bu kadar saçma.
<laughs> Yani iddiaya bak.
E, evet D N A'sı var, doğru. Fakat mitokondrinin içerisinde altı yüz küsür enzim görev yapıyor. Ve bu enzimlerin çoğu, e, proteinlerin çoğu ana D N A'da kodlanmış olarak var. Hücrenin ana D N A'sı var çekirdeğin içerisinde. Mitokondrinin de kendi D N A'sı var ama ana D N A'da kodlanmış olarak var bu proteinlerin çoğu. Şimdi bir hücre hiç kendisinde olmayan bir organelin, başka bir hücrenin e, proteinlerinin özelliklerini nasıl kendi bünyesinde <laughs> barındırabilir? Böyle bir saçmalık olur mu? Yani dur ben hücre yutacağım ileride. O hücreye de şu proteinleri vereceğim, o onları kullanacak, mitokondriye dönüşecek, bu enerji santralı olacak. Ben onları kendi D N A'mda kodlayayım diye bir saçmalık olur mu? Onu ilk andan itibaren vardır o Allah'ın yaratmasıyla. D N A en baştan beri e, onu kodlamış olarak vardır o hücrenin içerisinde, ana D N A. Mitokondrinin D N A'sının şöyle bir yararı var. Hücre bölündüğü zaman Eğer mitokondrinin kendi D N A'sı e, olmasa o e, mitokondriler süratle bölünemeyecekti. Hücrenin yeni mitokondriler yapması gerekecekti bölünen hücre için. Halbuki bu böyle olmaz. Hücre bölünürken mitokondriler de süratle bölünerek her iki e, hücreye dağılırlar ve bölünme çok süratli gerçekleşir. Evet. Bu Allah'ın bir yaratma mucizesi. Bu Allah'ın aklını ve sonsuz yaratma sanatını kanıtlar zaten böyle bir şey. Yani neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Yani o kadar akıl dışı ve bilimsel gerçeklere aykırı ki. Ama bunları işte bizim olmadığımız ortamlarda böyle laf kalabalığına getirip dile getirmeye çalışıyorlar. Şimdi Allah izin verirse şimdi gelecek hafta e, arkadaşlarım <laughs> sen de dahil olacak inşallah çıkarsanız pestire çevireceksiniz.
İnşallah.
Yani o ortamda bunları söyleyemeyecekler.
Yani tek yapabildikleri şey demagoji. Ne demek şimdi böyle ağdalı cümlelerle bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar ama baktığınız zaman bir şey anlatmamış oluyor. <laughs> Bu ne demek? Yani yetmiş milyonun önüne çıkıyorsunuz. İman eden yetmiş milyon Türk inşallah. E, Türk milleti. Onun karşısında bir yalan uydurmaya çalışıyorsunuz. Hayır ben yalan söylemiyorum da e peki ne söylüyorsun? Öyle demek istemedim, şöyle demek istedim. Nasıl demek istedin? Bizim karşımıza bir defa yalan söyleyemezler. Lafı evirip çeviremezler. Laf salatası da yapmalarına asla izin vermeyiz inşallah. Demagoji yaptıklarını böyle suratlarına e, çok güzel bir şekilde gösteririz. Çok güzel şekilde üzerine vururuz. Halkımız da bunu çok iyi anlar. Eğer cesaretleri varsa çıksınlar inşallah.
Yani o kadar e, gülünç duruma düşüyorlar ki mesela e, şimdi diyor ki Yiğit Bulut, Deniz Ergi Özsoy'a galiba değil mi?
Evet.
E, sordu. Dedi ki e, mesela dedi siz dedi bir e, uçak var dedi. Uçağın mühendisi vardır dedi. E, uçağı yapan birisi vardır dedi. Baktığınız zaman bunu görürsünüz dedi. E siz dedi aynaya baktığınız zaman demişti bir yaratıcınız olduğunu düşünmüyor musunuz? <laughs> e, o da bir şeyler söylemeye çalıştı. E, şimdi hatırladığım kadarıyla Yiğit Bulut da sıkıştırdı. Yani dedi uçağın dedi e, mühendisi yok mu? Mühendisler yapmaz mı dedi. O da cevap verirken yani yine demagojiye başladı. Evet mühendisi vardır demek yerine uçakta demir vardır dedi.
Çelik. Çelik var diye.
E demir toprakta vardır gibi böyle ipe sapa gelmez alakasız şeyler söylüyorlar.
Evet.
Yani e, tabii ki uçağın hakikaten bir mühendisi vardır, yapıcısı vardır. Bunu herkes bilir. E sen de aynaya baktığın zaman değil mi? Ya benim yaratıl, yaratılmış olduğunu bilir her insan. Bunu çocuklar da bilir. Yani ben çocukken de Allah tarafından yaratıldığını çok kesin olarak biliyordum. Çünkü e, bu bunun için bilim adamı olmaya da gerek yok.
Bir de malzemelerin malzemeler istediği kadar olsun.
Biz yokken var edildik, yaratıldık.
Bunu Fred Hoyle söylüyor. Ünlü Darwinist bilim adamı söylüyor. Hem istatistikçi, matematikçi hem de fizikçi olmasına rağmen şöyle söylüyor. Diyor ki eğer diyor bir hangarda bir yedi yüz kırk yedinin, Boeing yedi yüz kırk yedinin parçaları dağınık vaziyette bulunsun. Bir hücrenin tesadüfen oluşma ihtimali işte buraya esecek bir kasırganın bu Boeing yedi yüz kırk yediyi sıfırdan oluşturmasıyla eşdeğerdir diyor. Yani bu kadar saçmadır diyor. Yani ne demek bu? İmkansız demek.
Yani istediği kadar malzemeler olsun doğada. Toprağa baktığımız zaman biz bu orada e, ya da işte proteinleri verelim, aminoasitleri verelim, karıştırsın insanlar, Darwinistler. Laboratuvarda bile oluşturamıyorlar o kadar uğraşmalarına rağmen. Tesadüfen oluşmasını bir, yani hiçbir şekilde mümkün değil zaten böyle bir şey. İsterse milyonlarca yıl geçsin, birbirlerine e, vasiyet etsinler, onlar karıştırsınlar kazanı. Hiçbir şekilde canlı madde çıkmaz cansız maddelerden.
Tabii tesadüfen hiçbir şey olmaz.
Yani çalışan bir çalışan bir Boeing yedi yüz kırk yedi oraya işte parçalar yerde dağınıkken esecek bir kasırgayla var olmaz, ortaya çıkmaz.
Yani tesadüf...
Çünkü her aşamasında mühendislik devam ediyor. Kalite kontrol devam ediyor. Hücrenin içine bakıyoruz. Her aşamasında kalite kontrol var. Proteinlerin sentezinde de var. Proteinler özel görevli başka proteinler gelip o proteinlerin ürettikleri proteinleri kontrol ediyorlar. Gerçekten D N A'da yazılı şifreye uygun üretilmiş mi, üretilmemiş mi diye. E ne demek bu? Tesadüf mü var burada? Hayır. Ne var? Akıl var. Sonsuz bir akıl var. Örnek alınması gereken bir kalite kontrol sistemi var. Biz de buradan öğreniyoruz. Sistemleri inceledikçe, detaylarına girdikçe Allah'ın sonsuz yaratma sanatına şahit oluyoruz inşallah.
Evet, e, şimdi o gülünç iddialarına devam edelim. Orada şimdi uçağa işte demir yok toprakta var falan derken oradan da e, Aslı Tolun var Boğaziçi Üniversitesi Genetik Bölümünden. O da atladı e, lafın arasında dedi ki e, bizi dedi annemiz babamız yapıyor dedi. Uçak dedi mühendis varsa dedi biz de annemiz babamız <laughs> yaptı diye. Yani şimdi bu bir bilim hanımının söyleyeceği bir laf mı bu yani böyle?
<laughs> Annemiz babamız mühendis mi oluyor o zaman? <laughs>
Anne babamız, anne babamızı kim yaptı? Yani yaratıldığı çok açık. Anne baba sperm hücresini üretebilir mi? Yumurta hücresini üretebilir mi? Değil mi? Allah tarafından yaratılmış canlılık var.
Ayet var zaten.
İkisi birleşiyor ve Allah ruhundan üfürüyor. Yani bir insan yaratıyor Allah böyle. Ya bu kadar gülünç bir iddia olabilir mi? Yani şimdi bakın o zaman tabii şu çok açık. Bu arkadaşlar e, bilim adamı değil.
Değil.
Bu arkadaşlar pagan rahibi. Evet. Yani imkansız olduğunu bile bile bu saçmalıkları savunuyorlar. Ve bu saçmalıkları savundukları için de böyle saçma sapan şeyler söylemek durumunda kalıyorlar o saçmalığı savunmak için. Her söyledikleriyle gülünç duruma düşüyorlar. Nitekim gençler de internette dalga geçiyor artık. Filmler hazırlamışlar böyle e, bu e, ifadeleriyle ilgili. Ve e, dalga geçiyorlar onunla. Ama bu e, gülünç duruma düşmemeleri gerekir.
Bakın ayet okuyayım size inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sizleri biz yarattık. Yine de tasdik etmeyecek misiniz? Şimdi rahimlere dökmekte olduğunuz meniyi gördünüz mü? Onu sizler mi yaratıyorsunuz yoksa yaratıcı biz miyiz? İnşallah ayette çok açık bir şekilde Allah zaten hatırlatıyor. Yani yaratılışı insanın tasdik etmesi gerektiğini, bir genetikçi zaten tasdik etmek durumunda. D N A'nın içinde süre gelen reaksiyonlar, kalite kontrol sistemleri, sonsuza yakın bilgi, küçücük bir yerde, toplu iğne başından daha küçük bir yerde depolanmış vaziyette.
Ve kusursuz bir şekilde yaratılıyor. Kusursuz bir şekilde çalışıyor. Hücrenin bütün faaliyetleri bu şekilde. Bir spermi ne baba ona kuyruğu şöyle olsun, mitokondrisini de şuraya yerleştirelim. Bu şekilde işte kromozom sayısı kırk altı olarak değil de yirmi üç olsun. Anne de aynı şekilde işte bu da benim yumurtamda işte bütün vücut hücrelerim mitozla bölünürken kırk altı kırk altı oluşurken hayır yumurta hücrelerimde kırk altı yirmi üçe mayozla bölünsün diye kimse karar verebiliyor mu buna? Yönetebiliyor mu kendi vücudunu? Hayır. Burada Allah'ın sonsuz yaratma, sonsuz aklı ve e, sanatı var burada. Burada ne e, aynı şekilde benim muhtevasını hiçbir şekilde baba karar verebiliyor. İşte bazik olsun da annenin işte e, kendi salgıları asit olduğu için o ortamı nötralize etsin diye baba mı karar veriyor buna? Ben vücuduma bu şekilde hakim olabiliyor muyum? Yönetebiliyor mu kimse vücudunu? Hiçbir şekilde böyle bir şey mümkün değil. Biz burada Allah'ın nasıl yarattığına şahit oluyoruz. Embriyoloji bugün bu gerçekleri ortaya koyuyor ve Allah'ın sonsuz gücünü ortaya koyuyor inşallah.
İnşallah. Burada e, programda başka gülünç iddiaları daha oldu işte. Güya e, mutasyonlarla e, evrimin gerçekleştiği gibi e, buna örnekler de kendilerince vermeye çalıştılar. Mesela verdikleri örnekler arasında e, genetik bilgiyi arttırdığını iddia ettikleri e, poliploidi diye bir örnek verdiler hatırladığım kadarıyla. Evet. E, poliploidi e, bitkilerde ve e, bazı hayvanlarda oluşan bir, e, bir şey. Şöyle ki mesela insanın e, kırk altı tane kromozomu var. İnsan diploidtir. Yani yirmi üç ve yirmi üç bir çift kromozom seti vardır. Çift. Bazı e, bitkilerde mesela bu e, tütün, çilek, muz gibi bitkilerde birden fazla, ikiden fazla kromozom seti oluyor. Birbirinin tıpatıp aynısı olan. üç set olabiliyor, dört set olabiliyor, beş set kadar olabiliyor böyle. Bu şekilde canlılarda olabiliyor hakikaten. Ama bu canlıların hepsi mükemmel canlılar. Ve bunlarda hiçbir şekilde e, onların iddia ettiği gibi mutasyonla e, meydana gelmiş yepyeni bir genetik bilgi yok. üç set kromozom seti var. Allah o şekilde yaratmış. Birbirinin tıpatıp aynısı olan kromozom setleri ve